Saygıdeğer arkadaşlarım, bugün saat 14'te İstanbul Kartal Anadolu Adliyesi'ndeydik. Tayyip'e hakaretten dolayı iki ayrı savcıya ifade verdik. Biri 15 Temmuz'la ilgili yazdığımız bir makale, diğeri de Ankara'da partili yoldaşlarımızın ve avukatlarımızın Tayyip'in sahte bir fotokopi üzerinden İstanbul 15. noterinden aldığı bir suretle Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruda bulunup Cumhurbaşkanı adaylığı kabul ettirilip ve Cumhurbaşkanı seçilmesinden dolayı zincirleme bir suç var burada. Bir defa sahte bir diploma fotokopisi getiriliyor İstanbul 15. noterine. Noter devşirilmiş önceden. O da diyor ki ben diplomanın aslını gördüm. Ona uygun bir suret veriyorum diye bir suret veriyor. Onu alıp Tayyip Yüksek Seçim Kurulu'na veriyor. Yüksek Seçim Kurulu da Tayyip'i yüksekokul bitirmiş olduğunu gösterir. Diplomayı bize teslim etti. Anayasanın 101. maddesinde belirtilen şartı yerine getirdi diye CB adaylığını kabul ediyor ve oradan Tayyip kendisini seçtiriyor. Tabii daha önce anlattık. Namussuzların olduğu her yerde namuslular da vardır diye 15. noterdeki bu sahtekarlığı bir namuslu insanımız Türkiye Noterler Birliği'ne bildiriyor. Türkiye Noterler Birliği de inceliyor ve sahtekarlığı görüyor. İstanbul 15. Noterliğine görevi kötüye kullandığı için ceza veriyor arkadaşlar. Türkiye Noterler Birliği kamu kurumu. Açık, net. Yani Tayyip'in diplomasızlığı nereden baksanız onlarca somut, net kanıtla ortada arkadaşlar. İşte o suç duyurusu sonrası arkadaşlarımızın, avukat yoldaşlarımızın YSK önünde yaptıkları açıklamadan dolayı Cumhurbaşkanı Tayyip'e hakaret ettiğimiz savıyla hem Ankaralı yoldaşlarımıza hem de bana parti başkanı olarak dava açtırıyor. Soruşturma açtırıyor Tayyip. Onun ifadesini verdik bir savcıya da arkadaşlar. Şimdi burada bir nokta koyup bu konu üzerine uzun araştırmalar yapan ve şu resmini gördüğünüz kitabı da yazan, Diplomasız adlı kitabı yazan Ergun Poyraz'ın konuya ilişkin yaptığı açıklamanın videosunu bir izleyelim arkadaşlar.
Tayyip Erdoğan'ın mezun olduğu okuldaki, sınıfındaki CHP'li ilçe başkanı dile getirdi. Adam dedi ki kardeşim sen dedi bizim sınıftaymışsın dedi. Ben seni niye tanımıyorum diye başlayan bir video hazırladı. Sonra esrarengiz bir şekilde bir sabah cesedi bulundu. Hemen bu konuda bilgili olan insanları aradım. Ya dedim bir insan üniversiteden mezun olduğu zaman iki farklı diploma verir mi dedim kaybettiği zaman. Yok dedi öyle bir şey olmaz dedi. Aynı diplomayı verirler. Zaten diploma üniversitededir dedi. Bir nüshasını verirler. Yine bir nüshası üniversitede vardır. Onun üzerine onu gösterdim. İşte baktılar, bu dediler sahte. Dedim bunu şeye vermiş. İçişleri Bakanlığı'na vermiş. 94'te belediye seçimini kazandıktan sonra. Ve bunu yayınladım. Tabi ortalık bir karıştı, yıkıldı. Diploma sahte diye. Sonra şeye baktım. İlkokula başladığımızda bizim bir kütüğümüz olur.
Evet.
Bu kütük ortaokula gidersek peşimizden ortaokula gelir. Liseye gidersek liseye gelir. Üniversiteye gidersek oraya kadar gelir. Ben onun kütüğüne baktım. Kütük İmam Hatip Lisesi'nde bütünlemede, yani normal imtihanda bitirememiş, bir sonraki imtihanda da bitirememiş. Kaldığı dersler de öyle ilginç ki Arapça Kur'an. Bunları bitiremiyor. Sonra en son Eylül veya Ekim'de kurul kararıyla geçiyor. Yani Allah rızası için geçirmişler.
Evet.
Şimdi kütüğün öte tarafına bakıyorsunuz. Şimdi aynı sınıfta atıyorum o sayfada 10 kişi var. İşte birisi şeye gitmiş akşam okuluna, biri işte ilahiyata gitmiş, biri tasdikname almış. Tayyip Erdoğan'ınkine bakıyorsun hiçbir şey yok. Orada bitmiş.
Eyüp Lisesi ile ilgili bir şey yok mu?
Eyüp Lisesi'ne gitmemiş. Eğer gitseydi o kütüpte kaydı Eyüp Lisesi'ndeydi derdi. Şimdi sonra Eyüp Lisesi'ni inceledim. Baktım internette şey yazmışlar. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız 73 yılında lisemizden mezun olmuştur. Aa, yalanın böylesi olmaz. Neden? Zaten adam 73 Eylül ve Ekim'inde mezun olmuş. Mezun olduğu sene nasıl Eyüp Lisesi'ne girdi de nasıl farklı derslerini verdi?
Nasıl?
Yani en erken 74'te gider. Adam 74'te İETT'ye girmiş çaycı olarak. Orada çaycılık yapıyor tam gün. Sigorta primlerini ödeniyor.
Evet arkadaşlar, bu araştırmacı yazar da açık, kesin belgesiyle, kanıtıyla Tayyip'in diplomasızlığını ortaya koyuyor.
Dolayısıyla Tayyip hem resmi evrakta sahtecilik yapıyor hem de nitelikli dolandırıcılık yapıyor. Kendisini Cumhurbaşkanı diye 86 milyon insanımızı ahmak yerine koyarak, hatta eşek yerine koyarak kabul ettirmek istiyor arkadaşlar. Ama biz kabul etmeyiz. Bizim için her şeyden önemli olan olaylar. Tayyip diplomasız ve onun Cumhurbaşkanlığı olma iddiası otomatikman boş düşer. Ve biz de bu konuda kitap yazmışız arkadaşlar. İşte 2022'de yayımlanan kitabımız Büyük Boy Ders Kitabı adında 347 sayfa. Ne demişiz? Diploması yok. Bu sebeple attığı bütün imzalar, kurduğu bütün hükümetler yok hükmündedir. Ve ortaya koyduğu iki sahte diplomanın da birbiriyle hiç ilgisi yok, birbiriyle çelişen iki sahteciliğin belgesinin de resmini koymuşuz kitabımıza. Tayyip bir diploma sahtekarıdır. Bu sebeple işlediği binbir suçun yanında diploma konusunda da resmi evrakta yaptığı sahtecilikten ve nitelikli dolandırıcılıktan dolayı da yargılanacak. Bağımsız ve tarafsız yargı önüne çıkarılacak. Onun attığı bütün imzalar yok sayılacak. Kurduğu bütün hükümetler, atadığı bütün sözde bakanlar yok hükmünde, çöp hükmünde olacak. Verdiği bütün ihaleler, yaptığı bütün anlaşmalar, çıkardığı bütün kanun hükmündeki kararnameler yok hükmünde, çöp hükmünde olacak arkadaşlar. Ve bunların alayı eninde sonunda işledikleri binbir suçun yanında vatan satıcılık dahil, laik cumhuriyet yıkıcılığı dahil, bu sahtekarlıktan dolayı da yargı önüne çıkacaklar ve hesaplarını verecekler. İşledikleri suçların arkadaşlar. Bundan kaçışları, kurtuluşları yok.
Ne dedik? Diplomasızın peşindeyiz. Onun peşini bırakmak yok. Halkımıza karşı sorumluluğumuzdur bu. Ya Tayyip'i çelik bilezikle tanıştıracağız ya da biz ahir ömrümüzü Silivri zindanında noktalayacağız. Hepsi hoş geldi, sefa geldi. Ama eninde sonunda halkımız görecek ki bu Tayyip ve avanesi Amerikan yapımı, Amerikan kuklası, çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütünden başka hiçbir şey değilmiş. Ve bu Tayyip Türkiye, Türk milletine, vatanımıza, halkımıza düşmanmış. Bu Tayyip Amerika'ya çalışmış 23 yıldan beri. Şu anda da bu ihanet görevini sürdürmeye devam ediyor. Bunların cezasız kalması yok. Aynen birinci Kuvayi Milliyeci atalarımız gibi bunların emperyalist ağa babalarıyla birlikte eninde sonunda hezimete uğratacağız ve geldikleri gibi gidecekler. Ama önce Tayyip ve avanesi işledikleri onca suçun hesabını bağımsız, tarafsız yargı önünde verecekler. Kaçışları, kurtuluşları yok. Kalın sağlıcakla.